E, ve işte o sırada Egemen Bostancı'yla e, tanışmıştım ben. Rahmetli Örsan Öymen, Halit Kıvanç, Egemen Bostancı, Erol Simavi'nin de olduğu bir toplantıda bir güzel gece kulübü yapmak ve oraya büyük bir orkestra kurmak. Birazcık belki Las Vegas özentisi ee, bir niyetten kuruldu ama e, ortakları çok fazla şeydi. Müzikal ve müzik amaçlıydı. O açıdan e, Lalezar diye bir gece kulübünde çalışmak üzere e, hazırlandı. E, fakat orkestra yani çok iyi müzisyenlerden kuruldu ve o zaman daha çok yabancı müzikleri yapan bir orkestraydı. E, galiba İstanbul Gelişimi hep de öyle oldu. Yani bu bağlamda İstanbul Gelişimi'nin bugünlerde şimdi şimdi orkestra devam ediyor ve şimdi şimdi konuşmaya başladık. Kendine ait kimliğini e, kazandırmak istiyoruz. Çünkü çok iyi müzisyenler var içinde gerçekten, yani Türkiye'nin müzik duayenlerini e, barındırıyor. E, bu bağlamda e, fakat yaptığı işi çok iyi yaptı. Yani yaptığı müzikleri o zamanın gelişmiş diyeyim progresif müziklerinin e, ve zor olan müzikleri ki bunların e, bir kısmı Brezilya kökenli yine Bossa Nova veyahut da işte Antonio Carlos Jobim e, tarzı müzikler. Bir kısmı yine gelişmiş pop müzikleri. Daha sonra işte Chicago Blood, Sweat and Tears gibi yine zor veyahut da müzik önerisi olan grupların böyle seçicili e, ve dört ses vokal grup o zaman çok nadir. Büyük orkestra e, yaylı grubu olan, nefesli grubu olan. O açıdan çok başarılı oldu ve ilk konserleri gerçekten muhteşemdi. Sonra o konserin yıllar sonra Park Orman'da bir tekrarı oldu bundan dört sene kadar önce. Aynı muhteşemlikte oldu. Yani şunu söyleyeyim, iki üç bin kişi beklerken bir sponsor on altı bin kişi geldi ve Park Orman'daki havuzun üzeri bir gece önce kapatılmak zorunda kaldı o kadar kişiyi alabilmek için. Konser uzun bir konserdi. İstanbul Gelişimi'ne eşlik ettiği bir sürü sanatçı da, Sezen Aksu'su, işte hepsini saymam imkan yok. Zülfü Livaneli'den, Bülent Ortaçgil'den, işte Berkant'tan şeye kadar varınca, e, Büyükburç'tan, Zülfü Livaneli'den şeye varıncaya kadar bir sürü sanatçının, e, Nükhet Duru'nun e, yer aldığı. Onları da eşlik ettik. İşte bizim eski elemanlar şu anda İsviçre'de yaşayan Atilla Şereftuğ ki çok başarılı bir müzisyenimizdir. Hatta ilk Eurovision birincimizdir Celine Dion'a yaptığı besteyle. Aslında gerçek ilk Celine Dion'un şeysi bir e, Türk eserindendir başarısı. E, ilk Eurovision başarımızdır bence. E, Erdal Kızılçay muhteşem bir müzisyendir. İsviçre'de müzik yaşıyor ve orada müzik yapıyor hala.
O da işte Tina Turner'a beste veren falan bir arkadaşımız yani şey David Bowie'nin yıllarca baş müzisyeni e, oldu. Onları da çağırdık. Yine hepsi İstanbul geçmiş. İşte Fatih Erkoç bizim eski elemanlarımız. E, Levent Altındağ, Levent Yüksel yine eski elemanlarımız e, dahil olmak üzere muhteşem bir konser oldu e, şeyde. Dört saat ayakta kimse kıpırdatmadı. Bir kişi gitmedi o konserden, o kadar büyük kalabalıktan. Eh, tekrardan İstanbul Gelişim yine yaşattı ve şeysini bu anlamda müzikal damgasını da vurmuş olduğunu düşünüyorum. bin dokuz yüz yetmiş birde Şanar Yurdatapan'dan, daha önce Ankara'da e, tanıştığım arkadaşımdan birlikte bir şirket kurduk, Şat Yapım diye. Aslında Şanar'la ilk şeyimiz basitti, Şanar'la konuştuğumuz. Sahne müzisyenliği ben çok yıl, uzun yıllar yaptım ve ağır bir iştir. Ee, bir anlamda ve müziğinizi de engellemeye başlar bir sırada. Eğer müzik üretmeni, yani besteci olarak çalışmak istiyorsanız. Ve ben de bu isteğimi hep o arkadaşıma söylüyordum. O da dedi ki tamam bir çaresi var dedi. Önce birbirimizi kurtaralım dedi. Ben dedi bir şirket kuralım dedi. Ben dedi başlatayım yürüteyim. Sen sahne çalışmasına devam et. Finanse et işi. Ben so- sonra sen de sen de dahil olursun. Böylelikle dedi e, yani sahne müzisyenliğini bir noktadan sonra bırakmanız gerekiyor. Eğer müzikte şey başka işler yapmak istiyorsunuz. Ben film müziği yapmak istiyorum, beste yapmak istiyorum, şey yapmak istiyorum. Zaman yok buna. Orkestracılık bir anlamda yapmaktan. Nitekim e, bunu yavaş yavaş biz devreye soktuk. yetmiş birde başladık ama yetmiş ikide Şanar'ın dediği anlamda, planladığı anlamda. Çok da planlıcıdır, plancıdır arkadaşım. Devreye girdi. O yıllar zor yıllardı. Hem politik açıdan hem şey açıdan, hep e, politik tercihlerimiz açısından ve onların e, şeysi açısından. Onun için çok karmaşık, çok verimli, e, çok eğitici, öğretici, e, bir, bir üretici bir e, döneme girdik. Bu yetmiş dokuz yıllarına kadar sürdü. Şanar en sonunda göç etme kararı aldı İsveç'e. Ben de devam ettirmek istemedim yalnız başıma. Çünkü bir ortaklıktan yürüyen bir işti. Fakat o dönem gerçekten diye, yani bugünün pop müziği diye adlandırdığımız müziğine, ama sadece pop müzik alanında değil, sinema müziğinden. Çünkü Yılmaz Güney'in bir sürü ilk filminin müzikleri de o kurum içinde yaptık. Endişe, Arkadaş, daha ee, birkaç tanesi. Ee, o verimli çalışma bir daha tekrarlanamadı ama o gerçekten muhteşem bir üretim dönemiydi. Ee, yetmiş dokuza geldiğim zaman biz her bir eser için kartonet tutardık. İşte şarkısı, icracıları, şeyleri vesaire. iki bin tane kartonetimiz vardı. Yani iki bin eser üretmişiz. Ve en önemli hareketi şuydu. Kendi kültürümüzden hareketle, kendi kültürümüz üzerine bir şey yeni bina edeceğiz. En, yani prensiplerimiz vardı. E, yabancı müzikleri alıp şey yapmıyorduk. Çok nadiren belki yapılıyordu. Nilüfer, Nino Varon dediğimiz bir arkadaşın keşfidir. Odeon Plak o sırada çok çalıştığımız, bizim başka şirketlerde prodüksiyon yapıyorduk. Yani aynı anda sekiz plak şirketine iş yetiştiriyoruz şeyde, Şat Yapım'da.
Onların kendi artistlerine ben or- orkestrasyon yapıyorum. Onno Tunç orkestrasyon yapıyor. Yine Şat Yapım bünyesinde. İşte Hurşit Yenigün var. Baha Boduroğlu var. Arkadaşlarımız var. Bayağı koca bir ekibiz yani. Müzisyen ekibi. Stüdyomuz var. Stüdyoyu ben aynı zamanda bakımını yapıyorum. Stüdyo kurduk bir tane şirketin içine. Minnacık da bir şirket yani hepsi hepsi altmış metrekare. Ee, bir yerin içinde olup bitiyor bütün bunlar. Sonra sığamadık, ikinci bir kat aldık. Taksim'deki bir apartman, iki apartman katında. Katı bile denmez yani dediğim gibi altmış metrekare yerler. Ee, Nilüfer de geldi, o da dehşet bir sesti. Daha lise talebesi, henüz İtalyan Lisesi'nin ikinci sınıfındaydı. Yaşı çok küçüktü ama bir ses muhteşem. Hiçbir en, şey, entonasyon muhteşem. <laughs> İfade muhteşem. Tabii o zaman e, ki şarkılar, yabancı şarkıların daha çok üzerine Türkçe söz yazma dönemi daha erken, daha Sezen henüz yok. İşte Türkçe e, biz de yeni yeni şey yapıyoruz ama yine de dünya dönüyor falan, daha Türk ezgili veya da makamsal şeyler çok beğenildi. Nilüfer de aynı şekilde. Sezen bir başka fenomen, muhteşem bir şey tabii yani çok özel, insanlar çok hayranlar ama daha çok hayran olmaları <laughs> lazım bence. <laughs> Ee, e, Sezen'in gelişi çok ilginçtir. Ee, o bakın insanlar yani iyi müzisyenler, iyi kulağı olanlar birbirlerini duyup istiyorlar. Belki Ajda olayında da öyleydi, Sezen olayı da aynen öyle. Sezen de işte benim o sırada yaptığım işleri bakıyor, diyor ki ben bu adamı gidip bulacağım ve ilk planımı yapacağım ben bu adamdan. Nitekim ilk planı benden yapmadı. Ben bir kız izledim televizyonda. Çok güzel şarkı söylüyor. Tipi de çok hoş. Fiziği de hoş. Haydi Şansım diye bir şarkı ama şarkı da pek... Ben o sırada bir de e, Şat yapımda şöyle bir teorimiz var. Kendi kültürümüz üzerine olan çalışmaları yapacağız. Yani yabancı kültürün değil, kendi kültürümüzü alıp öteye götürelim. Çünkü Sezen de yine Türk müziği meşkinden geçmiş bu anlamda e, bir arkadaşımız. Neyse ki Sezen'in gelişi şöyle, işte, işte telefonla konuşuyoruz. Ben de Şanar'a dedim ki İzmir'e gidiyor sırada bir kız varmış, git ilgilen şöyle şöyle işte gelip çalışmak istiyor bizimle. Neyse Şanar gitti, ilgilendi, tanıştı, etti, geldi. Sezen bir gün en sonunda aynen Türk filmindeki bavulu elinde. Sekreterim dedi ki işte bir hanım İzmir'e, aa evet tamam onun radyom var saat ikide bekliyorum. Sezen'in tavrı aynen şöyleydi. Bir masam var, küçük bir de bir odam, çalışma odam var. Geldi, merhaba dedi, elini koydu ve direkt şarkı söylemeye başladı. Ve çok alakasız bir şarkı. Sonuna kadar böyle kaldım. Şok edici bir durum değil mi? <laughs> Bir kız geliyor, merhaba bile yok. Direkt şarkısını söyledi ve bitirdi. Böyle dondum kaldım. Ben seni tanıyorum dedim. Televizyonda gördüm ama çok alakasız bir şey dedim o dinlediğimden sen. Sen onu unut dedi. Hiç öyle bir şey dedi. Ben <laughs> şey onu unut dedi. Ben buyum. Dedim muhteşem bir şeysin sen tam diye. <laughs> Ee, ve sonra Sezen'den bir sürü şeyimiz anlaştı. Yani e, fikirlerimiz, kafa yani şey bütünlüğümüz olduğu için ondan çalışmalarımız hep keyifli ve verimli olmuştur. Sezen'le olan çalışmalarımız. Daha sonra Kayahan, daha sonra Zülfü Livaneli'nin ilk Atlı'nın Türküsü ve Nazım Türküsü. Nazım Türküsü ilktir. İşte o projede aslında benim e, Zülfü'yle doğru buluştuğumuz bir projedir. Ben folklor müziği üzerine biraz senfonik havalı bir şeyler yazmak istiyorum. İşte Zülfü de aşağı yukarı hem bir hikayeci olarak muhteşem bir hikayeci. O doğrultuda yani e, şeylerimizle, dünya görüşlerimizle birleştiği zaman o iki tane güzel çalışma çıktı ki ona da bir kötü isim verdiler sonradan e, özgün müzik diye benim hep itiraz ettiğim. Müzik özgün olmayınca nasıl olur yani? Hırsızlık olur bence <laughs> özgün olmaz zaman müzik. <laughs> e, o şu amaçlı bir çalışmaydı. Folklorumuz acaba başka formlarda taşınabilir mi? Daha ona nasıl bir zenginlik katabiliriz çalışmasıydı. Nitekim çok başarılı oldu. E, insanlar çok sevdiler. Dediğim gibi insanlar Türkiye'de kendi kültürünü alıp da muhafazakarlık kendi kültürünü dinliyor, tüketiyor. İyi icra ederseniz çok iyi dinliyor. Fakat onu alıp da bir adım daha öteye taşıdığınız zaman başka formlara ve bunu iyi yaptıysanız vazgeçemez şey, vazgeçmiyor ondan sonra. Vokal Türk müziğinde pek alışılmış bir şey değil. Ee, e, vokal grup. E, biz de müzisyen olarak severiz. İnsan sesi akape, şey, güzel e, bir şeydir. Öyle üç kızdan bir proje yapalım diye resmen kızlar aranıyordu. Bunlar daha önceden tarifli projelerdi. E, yani e, işte böyle bir proje yapalım deyip sonra da o projenin uygun şeylerini arıyorduk. E, elemanlarını arıyorduk. Cici Kızlar da aynen öyle bir e, üretimdir. Yani bir vokal grup yaratalım projesinin üretimidir. Şimdi Eurovision Avrupa Yayın Birliği, yani Avrupa ülkeleri resmi televizyonlarının e, üretimlerinin yarışması. Dolayısıyla ülkeler yarışması gibi algılanıyor ama ülkeler yarışması bu bağlamda değil. Televizyonlar arası bir yarışma. Eurovision'un e, geneline baktığım zaman e, zaman zaman iyileşmeler, gerçekten müziğe katkılı dönemleri veyahut da e, olmayan dönemleri var. İlk baştaki dönemleri çok çok iyiydi. Gerçekten yaşayan ABBA gibi olsun veyahut da Celine Dion gibi olsun veyahut şey gibi olsun bir sürü yaşayan şarkıcıyı da hayata geçirdi veyahut da şarkıyı da hayata geçirdi. Ve de oldukça şöhretler de işte Patricia Kaas bu sene de katıldı gerçi ama eskiden de vardı. Veyahut da işte ne bileyim Domenico Modugno'nun işte Follow Me şey kemancı kızın hikayesi gibi çok da hoş şarkıların üretildiği bir yerde. Sonraki yıllar canlı orkestrayı kaldırdılar ve o heyecanı bitti. Benim mesela Petrol'le katıldığım bin dokuz yüz seksen yılı yine canlı orkestraydı. Ben yönetiyordum şeydeki Den Haag, e, Hollanda'daki Lahey bizim dilimizde değil mi? <laughs> E, deki e, orkestrayı. Onlar çok heyecanlı yıllardı. İşte şeyin birinci olduğu İrlanda'nın Johnny Logan. Da güzel de bir eserden işte. Çok da güzel sözleri olan bir eserdi. Ee, o heyecan seksenli yıllarda oldukça aşağı düştü. Ee, ve doksanlı yıllarda, yani doksanlı yıllarda da bu devam etti. Fakat son yıllarda sanırım da Türkiye'de başlattı bunu. Türkiye çok güzel bir Eurovision yaptı. Tekrardan eski şeysine kazanmaya başladı. Bu sene oldukça da beğendim. Ee, yine eski müzikalitesini kazanmaya başladığını düşünüyorum. Tabii Doğu blokundan bir sürü rengin katılması da bunu etkiledi. Biliyorsunuz şeyden sonra. Ee, Sovyetlerin dağılmasından e, karşı Eurovision bayağı bir şekilde değiştirdi. Ama ne yazık ki hala playback e, yapılıyor ve ben böyle bir organizasyonda playback'e karşıyım. Yani hala eskisi canlı orkestra olsa. Ama canlı orkestra çok meşakkatli, çok zor ve çok şey, insanlar artık kolayına kaçmayı tercih ediyorlar. Eskiden benim bir teorim vardı Eurovision'a ait. E, hep biz Avrupa Yayın Birliği diyoruz ama Avrupa kültürü tek bir kültür değildir. Avrupa Birliği en temelde, en kaba bölmeniz iki ayrı kültürdür. Alplerin kuzeyi, yani Anglo-Sakson kültürüdür. Alplerin güneyi Latindir. Ve eskiden bu iki kültürün savaşı halinde geçiyordu ve yukarıdaki ülkeler daha kalabalık olduğu için adet olarak daha çok kuzeyde kalıyordu e, yarışma sonuçları ve kuzey ülkeleri arasında paylaşılıyordu. Tabii Türkiye'nin de katılımı ve daha sonra İsrail'in katılımıyla bu renk biraz değişmeye başladı. Ee, birazcık daha renklendi iş. Ama hala bu ana temel savaş devam etti. Yani Anglo-Sakson ve şey Latin e, savaşları Eurovision'da devam etti. Fakat Doğu blokunun katılmasıyla renk birazcık daha renkli ve daha bence gerçekten Avrupa kültürünü kucaklayan hale geldiğini düşünüyorum. Türkiye maalesef son yıllarda müzikal açıdan e, şöylesine geri gidiyor. Bir tarafını müziğin eksik bırakıyor. Müziği biz aslında bir şarkıda tüketmeye başladık. Şarkı müziğin formlarından bir tanesi sadece. Müzik, müzik içinde bir sürü form var. Ee, sadece şarkı üretiyor olmak bence bir müzisyen için ciddi eksiklik. Ee, müzik kelimelerin ötesinde kendisi çok güçlü enformasyonları taşıyan bir fenomen. Bu bağlamda e, ben müziği genelde enstrümantal olarak eğer iyi, doğru ifade ediyorsa amacını yeterli görüyorum. Kelimelere de ihtiyaç olmadığını düşünüyorum. Fakat bu bağlamda toplumumuza baktığım zaman sadece şarkı tüketmek, hatta şarkıcının da sadece şarkısını dinlemek, hatta bazen kelimelere kadar daraldığını alanın e, görüyorum ki bu e, müzikten keyif almak anlamında çok sınırlandırıcı bir şey, sınırlayıcı bir şey. E, müziğin o zengin, e, engin, e, gerçekten ruhumuzun derinliklerinde çok fazla şeyi e, harekete geçirebilecek, uyandırabilecek, yaşamla ilgili, evrenle ilgili bir sürü e, duygumuzu değiştirebilecek gücünden yoksun kaldığımızı e, düşünüyorum bu bağlamda. E, bu dünya halkları için de maalesef geçerli e, son dönemde. Müziğin bir sürü temel ögesi yok olmakta gitgide. Mesela işte Sadece bir davul ritmine ve bir ezgiye sınırlanır hale gelmekte. Yani bir ritim ve şeysi, yani harmoni gibi çok müziğin en önemli zengin veyahut da nüans gibi, yani forteleri, piyanoları gibi duygu yaratıcı bir sürü şeyin eksildiğini de görebiliyorum ve üzülüyorum e, bu bağlamda. Yani insanlar bunları algılamamaya başlaması çok büyük eksiklik. Bir de son dönemlerin müziği çok yüksek sesten tüketiliyor ve bunlar kulaklara çok zarar verici bir şey. Kulak gürültüyü devamlı biriktiren, akümüle eden ve ondan sonraki kulağın duyum gerilemesi tekrardan geri gelmeyen bir organımız. Ee, ve müziğin derinliklerinde daha büyük keşiflere çıkmak için farklı müzikler, daha farklı e, tatları almamız gerektiğini düşünüyorum. Bu bağlamda yani orkestra için, e, bir solist için orkestra önemli mi değil mi diye müzik bir bütündür, bir küldür. Onu solistinden, içindeki enstrümandan, ritminden, şeysinden, iyi yanlarından, kötü yanlarından koparamazsınız. O bir bütündür. Ee, onun için onu ben bütün olarak dinlerim, bütün olarak tüketirim, bütün olarak değerlendiririm. Şarkıcısını veyahut da şey enstrümantisini veyahut da şeysini, orkestrasyonu birbirinden ayırmam. Yani müzik bence adanmışlık gerektiriyor her, her şeyden önce. Ee, gerçekten kendinizi adamazsanız müzikte bir şeyleri, müzikaliniz, müzikalitenizde veyahut da müziğinizde bir şeyler eksik kalabileceğini e, düşünüyorum. Ama e, bazen magazin basınımız, bazen plak şirketlerimiz zaman zaman öyle yerlere taşıyorlar ki müziğe başka ögeleri de işte seks ögesini vesaire ögesini, şu ögesini, eğlence ögesini, <laughs> komedi ögesini sokup o şekilde bir pazarlamayı tercih ettikleri zaman e, o zaman e, müzik kaygısı ikinci, üçüncü, dördüncü olabiliyor. O zaman da müzik özünden bir şeyler kaybedile, kaybedebiliyor. Şimdi yapımcılık, yani prodüktör kelimesi hep Türkiye'de yanlış anlaşıldı ve yanlış uygulandı. Ee, prodüktör aslında müzik müziği toparlayabilen, üretebilen aslında müzisyen kişinin işi olması gerekiyor. Prodüktörün işi nedir? Aynen e, sinemadaki e, gibi. Bizde hep para yatıran anlamında alındı, algılandı. Hayır, o finansördür. Finanse edendir şeyi, projeyi. Prodüktörlük aslında şu olması lazım. Ben şu şarkıcıyı alacağım, şu sesi alacağım. Bu sese şu eserleri bulacağım veyahut da şu, şu kişilere şu eserleri ısmarlayacağım. Şu sözlerden olacak, şu söz yazarından çalışacağım. Şu aranjörlere, şu orkestra, orkestrasyonları yazdıracağım. Şu stüdyoda çalışacağım. Şu müzisyenler gelip bu icraları yapacaklar. Ve işimi şu şekilde sonuçlandıracağım. Şöyle de şey yapacağım. Şirketine vereceklerim. Ondan sonraki pazarlama işi işte plak şirketinin işidir. Prodüktörün işi değildir. O plak şirketi onu basar, çoğaltır, pazarlar. Finansörlerine paylarını dağıtır. Varsa kendisi ise finansörü payını alır. Bu bambaşka bir maceradır. Bu bağlamda ben hiç bu bağlamda prodüktörlük yapmadım. Hep ikinci bağlamda, yani demin anlattığım bağlamda prodüktörlük yaptım. Yani bir eseri Veyahut da bir şey bütünlüğünü nasıl kurabilirim bağlamında prodüktörlük yaptım. Hiçbir zaman bir proje finansörü olmadım veyahut da bir finan, proje yatırımcısı olmadım. Ama maalesef bizim ülkemizde İ M C'nin de bugün çok şikayet ettiği, aslında battı dedikleri ama esas batmasının altındaki temel konu demin biraz önce de söylediğim gibi çoğu zaman orayının bir vurkaç medyası. Gelirim burada şunu çıkartırım, paraları vururum deyip ondan sonra gidip başka yatırımlara yönelmesi. Yani o sektörün içinde o para hiçbir zaman kalamadığı için hiçbir zaman sektör büyüyemedi. Bu bağlamda büyüyemedi. Dolayısıyla yatırım olamadı. Birkaç büyük şirket zaman zaman buna girişti. İşte Rox mesela bunlardan bir tanesi. Universal daha sonra onun devamı devam ettirmek istedi. Fakat onlar da birkaç nedenden, bir dünyadaki genel görüşümden, bir bu kötü kültürden kaynaklanan, ee, yani kötü kültür dediğim maalesef İ M C kültürü bu. Ee, tabii hepsine bunu teşmil etmiyorum ama bir genelleme yapacak olursam maalesef böyleydi. Korsan da barındırıldı orada. Ee, şey, bu tip kapkaççı da, yani vurkaççı da barındırıldığı için ve ayıklayamadıkları için kendi işlerinden bunları gerçek olan prodüktörleri de zarar gördüler bu bağlamda. Onun için o şanssızlık şu anki dünyadaki bu işte yeni teknolojinin artık M P üç neredeyse müzik satılmayan bir döneme girdik. Müziğin doğada su gibi bedava olduğu bir döneme <laughs> e, girdik. E, bu tabii müziğe çok ciddi zarar verdi. Artık eski e, üretimler yepyeni şekil alacak. O yeni şekil alması da uzun yıllar alacağını düşünüyorum ben. E, çünkü artık müzik evlerde ve şeylerde üretilmeye başlandı ve daha maalesef de müzisyen, pek müzisyen olmayanlar tarafından, müzik hevesleri tarafından da e, üretilmeye başlandığı için e, hep etraftan duyduğum şikayet, eh canım o sizin eski yaptığınız mesela işte Bülent Er Ortaçgil'den şu çalışma ne güzeldi, bir daha yapılamadı. Evet, yapılamıyor. Bu sebeplerden yapılamıyor. Ee, Batı müziğinin tampere sistemi bir sürü hatayı taşınmakta. Bizim Türk müziğinin ses sistemi doğuşkanlar dediğimiz, yani evrenin her noktası olan e, doğuşkanlara daha yakın bir sistem olduğu için de mutlaka kaybedilmemesi gereken, dünya üzerinden yok olmaması gereken sistemlerden bir tanesi. Mutlaka korunması gereken sistemlerden bir tanesi. Eğer bir kültür gelişmiyorsa teorim de şudur ki mutlaka başka kültürler gelir, o kültürleri ezer. Nitekim Avrupa'da bir sürü ülkede böyle oldu. Amerikan müziği geldi, ezdi. Onların yok, kültürlerini yok etti. Ama Türkiye'de yapamadı. İyi ki bizler vardık diyorum ben. Ee, Türkiye'de hala kendi kültürel şeysini, müzikal değerlerini, makamlarını hala elinde tutan ülke, nadir ülkelerden bir tanesi. Bu açıdan da e, galiba tarihi bir görevde yaptığımızı düşünüyorum ben o jenerasyon olarak. E, sadece ben, e, biz Şat Yapım değil, gayet tabii Moğollar işte alıp işte Anadolu pop hayatı, Anadolu rock eğimli alıp kendi kültür köklerimizi daha başka formlara taşıma çabalarıydı bunlar ve kendi müziğini yaratma çabalarıydı ki bence sonucuna ulaşmıştır. E, bugün Ki müzikte tamam çok elektronik girdi. Müzik piyasası çok kötü durumda ama makamlarımızı kaybetmediğimizi düşünüyorum. Bu çok e, değerli bir şeydir.